Yaşasın Cumhuriyet!
Günaydın Nallıhan, günaydın Ankara'm, günün aydın Türkiye'm. Uzak değil, daha dün gibi karanlık günlerin de vardı. Ne Alparslan'la Malazgirt, ne Fatih'le İstanbul, ne de Süleyman'la Viyana önlerindeyiz. Üç kıtada at koşturduğumuz günlerden uzak, İstiklal Savaşımızın zor günlerindeyiz. Yukarıda gök çökmüş üstümüze, aşağıda yer yarılmış, yutmuş bizi. İngiliz'i, Fransız'ı, Yunan'ı yakalayıp tutmuş bizi. Ya istiklal ya ölüm! Çiçek açmış İzmir'in dağları. Karanlık ufukların arasından bir güneş gibi mavi gözlü bir umut doğmuş. Umudun adı Mustafa Kemal, bayramı Cumhuriyet olmuş. Sizleri güzel yurdumuzu bizlere emanet eden başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün Türk büyüklerinin, aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, devamında İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Ergün Baysal'a kürsüye davetlerimi arz ederim.
Çok kıymetli protokol mensuplarımız, kıymetli mesai arkadaşlarım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, saygıdeğer Nallıhanlılar. Modernleşmemizin ve kalkınmamızın simgesi olan Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünü milletçe büyük bir coşku içinde kutlamanın gurur ve heyecanıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bayramımız kutlu olsun. 29 Ekim 1923 tarihinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan Cumhuriyetimiz ile milletimizin tarihinde yepyeni bir dönem açılmıştır. Milletimiz egemenliğin kayıtsız şartsız ulusa ait olduğu milli egemenlik ilkesi doğrultusunda Cumhuriyet rejimine kavuşmuştur. Cumhuriyet idaresi ile milletimiz siyasal sistemde söz sahibi olmuş ve kendi tabiatına uygun olacak şekilde temsil kabiliyetine kavuşmuştur. Böylelikle ülkenin gerçek sahibi olan halkımız tebaa yerine devletin vatandaşı olmuştur. Cumhuriyet rejimiyle milletimiz yöneticilerini seçmeye ve siyasal sistemde etkin bir şekilde yer almaya başlamıştır. Bu bakımdan milletimizin Kurtuluş Savaşı'nı kazanmasının ardından Ulu Önder Atatürk'ün engin ileri görüşlülüğüyle kurulan Cumhuriyetimiz, yönetim biçimi olmasının yanında Türk milleti için aynı zamanda bir modernleşme ve kalkınma projesidir. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son vermeden önce Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünde başta Büyük Önder Atatürk ve kahraman silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi bir kez daha minnet, rahmet ve saygıyla anıyor. Cumhuriyet Bayramımızı bir kez daha kutluyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Müjdeler var yurdumun toprağına, taşına. Erdi Cumhuriyeti 97 şeref yaşına. Bu rüzgarla şahlanmış dalga dalga bayrağım. Başka bir tuğ yaraşmaz Türk'ün özgür başına.
Cumhuriyet kelimesi dilimize Arapça cumhur kelimesinden geçmiştir. Cumhur kelimesi halk, ahali, büyük kalabalık anlamına gelir.
Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasından sonra Atatürk, özel kalemin görüşmeler çıkmaza girince Atatürk, meclisten bir saat müsaade istemiştir. Atatürk, mecliste gerekli kişileri odasına davet ederek bir gece önce hazırlanan müsveddeleri göstererek görüşmeler yapmıştır. Öğleden sonra bir
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Onun zihninde Cumhuriyet fikri çok erken bir dönemde hasıl olmuştu. Daha
Eski ve şerefli bir millettir. Altay Dağları'ndan geldiği için doğuya ve batıya yayılmışlardır. Türkler
açtı Karadeniz'i. Sonra Amasya, Erzurum ve Sivas'a bir müjde verdi.
Arkadaşlar, yarın
Ödüllerini vermek üzere ilçe kaymakamımız Sayın Ergün Baysal'a davetlerimi arz ederim.
Tebrik ediyorum. Başarıların devamı.
Yarışması birincisi Şehit Vural Arıcı Anadolu Lisesi öğrencilerinden Fatma Vildan Varol. Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere ilçe kaymakamımız Sayın Ergün Baysal'a davetlerimi arz ederim.
Emicim tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Yok. Emin değil mi? Evet. Tamam, ona öyle. Kimdeydi? Tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Başarıların devamını diliyorum. Şöyle gelin, mesafeli bir fotoğraf alalım. Gelin şöyle, gelin şöyle.
Öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Belediye Başkanımız Sayın İsmail Öntaş'a davetlerimi arz ederim.
97. yaşını kutladığımız bugün bizler de beşikten mezara kadar sana sahip çıkacağız. Yeni yaşın kutlu olsun. Sayın Kaymakamım, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama programı burada sona ermiştir. Arz ederim.
Hocam teşekkür ediyorum. Ağzını kolunu sağlık. Sağlık. Teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Bunu bana verirseniz, paylaşırsanız tamam ben de tamam mı? Hocam teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da selamlar. Katılanlara da çok teşekkür ederim.
Yaşasın Cumhuriyet!